Merhaba arkadaşlar, benim şu an ve bugün sizlerle birlikte online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi. Bu oyunu zaten ben önceden çekiyordum. Hani serisini bitirdim. Şimdi tekrar başlatıyorum ama bölüm 3 diye atacağım. Arkadaşlar online kafa topunu ben sildim. Çünkü hani çok kötüydü gerçekten. Bu arada arkadaşlar bir saniye ben bir videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kusura bakmayın, durdurmak zorunda kaldım. Ne, maça başlayıp sezon 89'dan başlayalım arkadaşlar. Evet, Kero diye bir adam geldi. Hemen arkadaşlar Mobizen'i de şuraya alalım. Lan oğlum. Ya bana özel yetenekler. Heh. Şimdi ekstra zaman, özel şut alanlara ve devam edelim. Şimdi yenilirsek ekstra zaman alacağım ve Kero diye bir adam geldi karşımıza. Bakacağız. Adamda bir tane özel yetenek var. Burada şu an bayağı bir oyun kasıyor ve bir tane gol yedim. Zaten çok iyi oynayamadığımı söyledim. Hatta hiç oynayamıyorum lan. Zaten ben bu oyunu hiç oynayamıyorum. Böyle Arda Turan olduğuna falan bakmayın. Berbat oynarım. Anasının gözü ya abi. Ben sana nasıl gol atacağım? Oy! Abi adam görünmezken yedi. Abi ben de yanlış tuşa bastım. Pislik. Hop, bir ateşli şut ve gol. Hop. Hop. Hoba. Oo, 3-2. Tamam, yenilmeyeceğim arkadaşlar. Bu maçı kazanmak istiyorum. Bayağı da bir oyun kasıyor benim tabletim. Yani bu oyunda normalde hiç kasmıyor ama bu da kasıyor. Hiçbir nedeni bilmiyorum. Hop, hadi bakalım gel. Gel. Elbet geleceksin. Elbet geleceksin. Ben beklerim. Elbet geleceksin buraya. Evet, hadi zamandan götürüyoruz. Hop. Hop. Abi lanet olası pislik. <laughs> Dur dur dur. Hop. Benim az önce adamın kafayı gördünüz mü? Kafası ters döndü benim adamın. Oğlum benim adam kafa atarken kafası ters dönüyor lan. Bakın gençler, bir daha olduğuna göstereceğim de şu an adamı fena ezdik. Evet. Allah kahretsin. Tamam. Şimdi. Hop. Evet, güzel. Adamda da aslında iyi karakter falan var ama yiyor bizden. Bir tane de biz yedik tabii bundan. Sıkıntı olmaz. Ya Allah. Ananın götü ya. Harbi ananın götü ya. Adam gibi oyna ya. Gel. Gel. Elbet geleceksin. Arkadaşlar yeniyorsanız benim taklidimi falan yapabilirsiniz. Evet, reklam çıktı. Evet. Ve 7-4 kazandık. Şimdi hemen bir maça daha girelim arkadaşlar.
Bizim de 13 tarımız var. Oyunun ilk 5000'inden bir adam geldi. Neyi seçelim o zaman? Küçük kaleyi seçelim. Belki işimize yarar. Evet. Oyunun ilk 5000'inden bir arkadaş. Bakalım inşallah yeneriz. Abi. Lan ne yapıyorsun sen pislik? Ya abi harbi şerefsiz ya bu adam. Hem oyunum kasıyor. Hop hadi ye ya bir tane. Hakem. Şuna sarı kart göster hakem. Of attım. Çok güzel çok güzel attım. Abi bu adam da taktiğine sokayım seni ya. İşte bu öyle nedenlerden dolayı oyunu ben silmiştim. Serisini de bitirmiştim. Tekrar başlayacağım şimdi. O nasıl attım ama? Nasıl koydum? Ya ama bu harbi bir piç ya. Ben de sana o taktiği yaparım lan. Senin kadar piç bir insan görmedim ha. Hakem bana kart gösterme. Oh nasıl attım ya. Abi o bir tane daha attım. Bir tane daha attım. Nasıl koyuyorum ama? Nasıl koyuyorum? Adam da bana koyuyor neyse. Bak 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 abi. Ya oyun kasıyor oyun oyun. Kasması size de oh adam yılın mallığını yaptı abi. Evet bir de <laughs> oha ya top içimden geçti. Abi top içimden geçiyor ya. Gel gel artist. Gel lan sen. Onu nasıl attım ama. Efsane attım gençler. Ah. <laughs> Love musun ya? Harbi love. <laughs> Oy 10'a 7 yeniyoruz adamı. Of 11'e 7. Ah, ah, evet. Arkadaşlar videoyu bitireceğim zaten çok vaktim yok. Bu yüzden zaten bunu çektim vaktim olmadığından. Evet arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorumlara like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Hepinizi seviyorum. Bu arada GF'ciler artı 5 like da bekliyorum. Hadi bay bay.